Aa, kelepçeliyorlar bak. Kelepçeleyin, niye uğraşıyorsunuz ki?
Resmen polise saldırıyor ya.
Samsun'da hatalı park yapan vatandaş ve polis arasında tansiyon bir anda yükseldi.
Bak dayakla bindiriyorlar arabaya, gördün mü? Vurun kelepçeyi. Vurun kelepçe. Kelepçe yok mu bunda?
Olay Samsun eski adliyesi önünde meydana geldi. İddiaya göre A T M'den para çekmek isteyen bir vatandaş aracını hatalı park etti. Bunu gören motosikletli şahin polisleri şahsı hatalı park yaptığı konusunda uyardı ve aracını bulunduğu noktadan kaldırmasını isteyince tansiyon bir anda yükseldi. Polislere önce sözlü tacizde bulunan vatandaş ve yanındaki arkadaşı sonrasında gözaltına alınmak istenince polislere direndi.
Devletin polisini el kaldıramaz. Böyle bir de Yunuslar. Biber gazı sıktılar bak çocuğa, gördün mü? Gözleri yandı bak.
Gerginliğin büyümesi üzerine olay yerine takviye polis ekipleri geldi. İki şahıs polislere direndi ancak gözaltına alınmaktan kurtulamadı.
Aa, kelepçeliyorlar bak. Kelepçeleyin, niye uğraşıyorsunuz ki? Kelepçeliyorlar. Kelepçeleyin.
Ters kelepçe mi vurdu onu?
Hak ettiler abi.
Ters kelepçe vurdu. Yok. Aynen ters kelepçe vurdu.
Ter, ters kelepçe vurdu.